Merhabalar arkadaşlar, programımıza hoş geldiniz. Ben Mervan ve çok ani girdim. Yanımda Barış Oyunda ve Aziz Gaming'den Aziz Suçsuz. Tamam, Aziz Gaming.
<laughs> Aynen.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs>
Merhaba.
Ya öyle olmuyor zaten o girişler. Ben de gireyim hemen.
Aziz de burada.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Aziz, bugün Barış ve Mervan'la birlikte Hunger Games oynuyoruz.
Evet arkadaşlar merhaba.
Öyle.
Merhaba.
<laughs> Şimdi bu haritada yapmamız gereken ilk şey darbe, darbe şeye gitmemiz lazım.
Oo, dizdim ben.
Oo, Golden Apple. Ben direkt Golden Apple.
Ben de dizdim, sadece bir tane kasem var ama boş kase.
Aziz'le takılıyorum şu anda.
Ben daha çıkacağım.
Sonra ölüyorum abi ya.
Şu, şu yapraktan çıkarken aşağıdan bakınca çok değişik görünüyor yaprağın şekli.
Şekli şemali.
Hmm, buk yapsam mı yapmamasam mı?
Ya lanet, oradan da çıkılmıyor ki.
Şuradan
Bir dakika adam abi darbe beşe gidiyorlar. Darbe beşe gidiyorum.
böyle bir şey ya. Buradan dolaşacağız illa.
Evet, bugün U S'ye girdim. Ee, bilmeyenlere söyleyeyim. E U lanet Türklerin hepsi öldürdü bizi.
Yani hatta e, hepsi hileydi neredeyse bizi öldürenlere.
Bıktık biz de. Hepsi bizi öldürenlerin tamamı hileydi abi.
Ve hepsi de Türktü, sıkıntı orada zaten.
Abi kılıç yok ya abi, git işine.
Bende bir tane kılıç çıktı, bir tane daha chest açıyorum.
Ah yumrukla ölüyorum. Tahta kılıçla yumruklu herife ölüyorum. Abi hileye bak ya. Burada da mı var?
U S D'de de mi?
E tabi abi.
<laughs> Bu da mı gitti?
Taş kılıç buldum. Yay.
Bu da mı gitti? Aziz onun da itemları yere düştü ha. Bu da mı gitti oldu yani.
Hmm, şurada bir chest.
Aziz buraya girdin mi abi?
Darbe beş sword.
Girmemişsin.
Oraya girmedim.
Neredesin?
Abi darbe beşi, darbe beşi aldım ama hiç sıfır armor'um var.
Şu an dağın diğer tarafında bir şey var mı diye bakıyorum da yok herhalde.
Orayı ben aldım. Gel sana zırh vereyim.
Geleyim.
Şimdi.
Dağın en tepesindeyim abi. Neredesin? Hah.
Arkandayım.
Aa, kaskı ben giyecektim de neyse, takılsın.
Aziz deri setim.
Al al.
Senin zırhın kötü.
Abi Iron Set herif bana oradan bakıyor. F üç artı A'dan gördüm.
Neredesin Barış?
Ee, ben sizle buluşmazsam ölürüm. Ben ortaya doğru geliyorum. Darbe beş.
Aynen abi. Gel ortaya.
Adam, adam şeyi açtı, A P açtı.
Ortadayım.
Şu an Iron Set. Size taş kılıcım var.
Benim de taş kılıcım var. Şu adamı öldürmezsem içimde kalacak abi.
Aa, A F K. Free kill.
Arkamdan geliyordu Iron Set.
O değil de onun puanını çok merak ediyorum. Hep böyle puan merak etmişim.
Gelmedi puan.
Adam geldi ortaya.
Evet gördüm, gidiyorum arkasından.
Of, çok sağlam adam ya.
Skyblock. Abi adamın ismi Skyblock'muş, dalın.
Iron. Adam Iron Set.
Abi geliyorum ben ortaya. Sakin ol. Abi Iron Set herif bana bakıyor. Abi bana geliyor. Az, az sizsiniz.
Ay, evet abi, adamı kovalayan biziz.
Tamam gördüm. Hadi arkandayım.
Abi bekle bekle. Bak trole gel trole. İnşallah o bana...
Abi bakın bir dakika boostum var, sakın ölmeyin abi. Lava düşerseniz bir G G'siniz.
Cici hadi geber. Bitch.
Oo.
Arkadan adam geliyor. Ay sen miydin?
Oğlum ödüm gitti. <laughs>
<laughs> Korktum lan.
Vallahi diğer dünyaya kombine bilet alırdım.
<laughs> Lan nasıl korktum?
Ben iki saniyelik kalp krizi, iki saniyelik kalp krizi geçirdim ya.
<laughs>
Yemek lazım bana, yemeğim yok. Golden Apple yemek istemiyorum.
Aziz al olta. Olta olta Aziz al.
Abi fenaydı.
Ne yani, olta mı yiyeyim?
Ya. <laughs>
<laughs>
Adam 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 atladı aşağıya şurada.
Aziz olta attım, almazsan da alma lan.
Aldım aldım.
Abi bana at bana at. Ha.
A aşağı orada.
Abi adam burada, adam adam burada.
La tamam.
<laughs> Çıkamadım. Çıkamadım ben.
Ay takıldı. Takıldı eşek. Takıldı eşek.
Ben de takıldım.
Ha kılıcı yok bunun.
<laughs> Ben de takıldım.
<laughs> İnanılmaz.
Abi kılıcı yokmuş ya.
Beyler alın.
Ne ağlarım.
Abi bir adam daha, bir adam daha.
Chestplate atmıştım yere.
Öleceğim.
Ölme.
Ölme. Ya ölme.
Ölmeyin.
Bende de şu var ha. Ölme.
Aziz. O ping yedi yüz yirmi iki. Attığım ok gitmiyor.
Oo. Wow.
İnternetime fore.
Of. Çok sinir oluyorum. Öleceksen ölüver sevabına be.
Attığım okları gördünüz mü böyle?
Hop. Hop. Ölüyordum az daha.
Oh.
Abi Allah için armor.
Abi bana da bir şey verin. Hiçbir şey alamıyorum yerden.
Abi bir adam daha geliyor. <laughs>
Ya şaka yapıyorum de ya.
Abi burada Diamond Sword'lu.
Ne Diamond Sword'u nerede yaptı ya?
Skype, Skype.
Arkada adam var.
Set verin lütfen.
Dur dur, al şunu al.
Abi bana da bir şeyler verin lan.
Şu Barış'a göre.
Kafalık. Kafalık kafalık.
Kafalık leather var.
Hiçbir şey fark etmez abi, ver yeter.
Abi şimdi bir dakika, bir canları fullleyin.
Pantolon.
Öyle girelim adamlara.
Ben Golden Apple yedim yalnız gaza gelip ha.
<laughs>
Abi bana acil yemek lazım. Yemek sıkıntısı var. Mantar toplayalım.
Cookie'mi veremem. Cookie'm, cookie'm bana özel.
Ben, ben de cookie veremem. Cookie çok güzel duruyor.
Abi bence adam öldürelim, boş verin yemeği.
Abi yemek olmazsa nasıl öldürmeyi düşünüyorsunuz?
Abi canımız bir kere de olsun, adamdan zaten her türlü yemek düşüyor.
Abi ben mantar topluyorum yine ya.
Fazladan yayı olan. Fazladan yayı olan.
Iron olan var mı? Adam var abi aşağıda, Iron set.
Bir dakika bir dakika hemen daha mı? Dur şu mantarları alayım.
Abi gelin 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 gelin.
Tamam. Bir sürü mantarım var. Ömür boyu yetecek yemek.
Adam
Nerede?
Çok güzel düştü.
ortada sword yapacak bence.
Daha Diamond Sword herif zaten Skyblock.
Aha adam.
Ok yapıyor büyük ihtimalle.
Yapmadı abi, gördü bizi, gö- bizi gördü.
Yapmadı, kaçıyor. Görmedi. Ya U S'deki laga ya. üç combo yaptım, bir kere vurdu.
Lag'ı bırak, olta geç gidiyor.
Uy, yanlışlıkla E'ye basmasam yanıyordum.
<laughs> Selam canım.
<laughs> Yanlışlıkla.
Oo!
Ay. Ay altın elma.
Aa! Oh shit man. Oh shit man. Oo gel lan bebeğim. Gel buraya.
O abi laga tüküreyim ben.
Oha. Ben yedim.
<laughs>
Hop lava düş lava düş lava düş. Bu da mı gitti be?
Ya o da gitmedi daha.
Ama gidecek. Mi? Salakla bu.
Barış
Amele.
Hadi abi.
A, A ve D'ye basarak gidişin.
Up.
Pardon.
<laughs>
<laughs> Abi oltayı adama atıyorum, o kadar lag var ki sana geliyor.
O mal lava düşüyordum.
Abi opsun ya.
Oo! Aa, yanmadım lan, lagdan yanmadım ilk defa.
Siz benim oradaki tepkiyi replylar mısın kanka?
<laughs>
Ne yaptın?
Abi lavda yanmadım, lavda.
Reply'de orayı.
Uh.
Oha. Güzel vurdu.
Hadi be.
Kim vurdu onu?
Ben.
O iyi vurdun.
Benim yayım yok.
Abi tepemizde bir adam var zannedersem izliyordur.
Benim de okum yok. Şu an aşırı... Abi beni düşürsen,
Oo.
Abi.
beni düşürsen babanı küfür.
Abi biz bu kadar pro adama niye böyle...
Gerizekalı. Pro dedi çarpıldı al.
<laughs> Ben bir daha, ben bir daha kimseye pro demeyeceğim.
Ana puanı ben aldım lan.
Biz bu kadar pro adama niye... Çat çat çat. <laughs> Ama adam lan oha. Bütün adamlar da bizi buluyor gelin.
Nerede abi?
Ya yeter, bitmediniz mi be?
Bir bitmediler am şurada.
Abi öldürelim, bir şey olmaz ya. Bir an önce biter video. Deathmatch'e kalırız falan.
Yani altı dakika olmuş daha video.
E, sarmaşık da yok ki.
Altı.
Sarmaşık da yok.
Abi dur, ben ona bir tane ok şey yapsam aslında düşmez mi?
Selam kanki.
Çok zor. Aa o Iron Set. Selam kanka. Türk mü bu?
Ne bileyim ben öylesine yaptım. Belki bizim dilden biliyordur.
Oo arkandaymış herif.
Gerizekalı. <laughs>
Abi gaza geldim. Oo, vuracağım.
Oğlum bu adamlar engelli lan.
Abi.
Oğlum U S böyle miydi lan? Lava atlamak bir fantazi.
<laughs> Herkes lava atıyor.
Abi efsane ya.
Allah'ım yarabbim ya. Bir dakika durun.
F üç A.
E U'ya göre U S'den tamı tamına sıfır nokta iki saniye gecikmeli bir lag var.
Abi şurada bir tane adam var ama emin, çok uzakta be.
Hı. Adam. Adam mı?
Ay o değil de abi, lava zıplayanların hepsinin puanı bana geliyor. <laughs>
Bana gelmedi ya lan, niye?
O kadar çok adam geldi üst üste. Lav'ı adam zannettim.
Puan gelmedi bana hiç ya. Bu oyundan daha hiç var ya puan kazanamamışım ben.
Ben de
Ya beyler zaten bir adam kalmış ya. O da şuralarda bir yerdeydi en son. Nerede acaba?
Beyler Deathmatch'te kim kim kapışıyor ilk önce? Beni sonra bıraksanız oyunun kasıyor da.
Bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Yani siz ikiniz kapışabilirsiniz yani.
Benim de yani
Onu, onu kurayla yapacağız.
Tamam kural.
benim de winim çok az yani, haberiniz olsun. <laughs>
Taş kağıt makas yaparız aynen.
Taş kağıt makas.
Aa, adamı gördüm ileride, gelin.
Taş, taş kağıt mas yapalım hadi tamam.
Diamond Sword.
O nasıl oluyor lan?
Ya bizim Minecraft'ta taş kağıt makas taktiğimiz var.
Bilmiyorum hiç.
Elimizde taş kağıt makas falan almıyoruz. Değişik şeyler alıyoruz.
Ha bir de elimizde göstereydik.
Elimizle gösteriyoruz zaten. <laughs>
Oh, şurayı.
Lan! Al işte.
<laughs> Düştü. Abi. Düştü abi adam.
Ya şş. Ben mikrofonu duruyor.
Abi efsanesin ya.
<laughs> Ya şu haritaya lav niye koyarsınız alta?
G G.
Niye lav koyuyorsunuz lan?
Bana da bir şey ver. Ha? Abi dizdin lan.
Elimde kağıt Aziz. Aziz haritada çıktın mı?
Al.
Aziz haritada çıktın mı?
Çıkmadın kanki bende.
Abi elimde kaseyle aşağı düştüm.
<laughs>
<laughs>
Abi.
Ya yeter artık ya.
Sword'un ne?
Diamond.
Abi bari o enchantlı'yı bana ver, vereydin de düşeydin. Düşerken Q'ya basamadın mı?
<laughs>
Bunu al sen git falan. <laughs>
Ben kendimi kurtarıyorum orada. <laughs> Kendimi kurtarmaya çalışıyorum.
Neyse Aziz'e veririz bir tane.
Abi.
Ayrılım var mı Aziz?
Aziz de
Iron'ım var. Dört tane var.
Aziz orada garip bir ses çıkarttı Aziz orada garip bir ses çıkarttı. Ben diyorum neden çıkarttı? Bir baktım alt, altı boşlukmuş.
Wow.
Hani şurada o yaptım.
O boşluğu da ben...
Yani İngiliz film şeysi.
<laughs>
Sahnesi.
Neyse U S'de ilk denememizde videoyu çıkarttık. Bence güzel bir şey bu.
Yani ilk denememiz.
Hmm.
Aziz aynen ama U S'de ilk denememiz. Ama E U'da değil. Abi U S iyiymiş, herkes lava atlıyor.
<laughs> Gerizekalılar.
<laughs> Adamlar bizi görünce lava atlıyor da ben de lava düştüm ya.
Aziz, Diamond'la mı dalacaksın lan?
Aziz dal zannediyorum.
Al. Sen bunu al. Ben sen bana onu at. Benim zırhım daha iyi.
Niye? Sen bilirsin. Ama okum hiç yok benim ha.
Yani benim de benim yayım yok.
Çakmağım da yok. Neyse dal o zaman, düz dal abi.
Hadi go.
Dur yemek yiyorum. Yumul. Olta olaydı iyiydi. Mübarek buk sağ olsun. Hızlı bile koşamıyorum.
Pingimi söyleyeyim mi? iki yüz kırk dokuz olmuş.
Oo! Ping'e for.
Aziz Pro ya.
Aa, çakmak yok demiştik.
Yo <laughs> dememiştiniz sanırım.
Olsun. <laughs> Hiçbir şeyim yok demiştim ama.
<laughs> Aziz bayağı iyi oynuyor.
Neyse o zaman izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Barış'a ve Aziz'e abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
I had a dream I could buy my way to heaven. When I awoke, I spent that on a necklace. I told God I'll be back in a second. Man, it's so hard not to act reckless. To whom much is given, much is tested. Get arrested, guess until he get the message.